Yunanistan turlarının olmazsa olmazı Lidl Market alışveriş turu başlıyor. Hadi bakalım, giriyoruz içeriye. Girişte meyve ve sebze reyonu karşılıyor. Şu üzümler gözüme çarptı. Bundan mutlaka alıyoruz. Şöyle içeriye doğru bakalım. Yalnız bayağı kalabalık, bakar mısınız? Gözlerim seni arıyor, neredesin derken bir paket kalmış. Bu da benim şansıma. Çok seviyorum bu bölgenin incirinde. Değişik bir incir aroması var. O benim çok hoşuma gidiyor. Eğer gelirseniz deneyin. Marketten ne alır serimiz daha önceki postlarımda var. Bunu tekrar paylaşırım, bakarsınız. Şimdi hızlıca girip çıkacağım. Yunan kahvesi daha önce de önermiştim, görüyorsunuz. Reyonlar boşalmış. Bunlardan hediyelik de alabilirsiniz. Koyun ve keçi yoğurtları da burada. Bunlardan alırsan pişman olmazsın, müptelası olursun ama. Keçi peyniri seviyoruz. Bunu da almadan geçmeyin. Bir de bu greyfurtlu sodalara bayılıyorum. Mutlaka alıyorum.